Hayat hattında acemi tayfalardık. Ne avunduk sevinç müsveddeleriyle, ne aşktan ikmale kaldık. Bak her sabah bağıran yeni sabaha, artık iklimler değişmiş, kuşlar da gitmiş. Tenimde eski ateş, gözlerimde fer bitmiş. Heybetli dağlar arasında göğümde yıldız gitmiş. Sen hala, sen hala anılarımın en beyaz yanısın. Sen buğulu bir camın ardında izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanakla gelen sabahlarda çok eski bir şarkının, ama çok eski bir şarkının yarısısın, adısın, adısın.
Şiirlerle Türküler.
Daha adamlar şehirlere otomobillerle gece anılarla birlikte gelir. Silüetin giderek uzaklaşır, düşlerde kilitlenir, efkarım bir yaralı ayrılıktan beslenir. Artık ne teneffüs zilleri çalar, ne otobüs duraklarında sabırsız bekleyişler var. Kimse bilmez. Kimse bilmez yıllar yılı hep aynı beyazla gezmek nedendi. Olsun. 20 yıl seni özleyerek yaşlanmak da güzeldi. Çünkü sen buğulu bir camın ardından izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanakla gelen sabahlarda çok eski, çok eski bir şarkının, türkünün adısın. Hayat hattında acemi tayfalardık. Ne avunduk sevinç müsveddeleriyle, ne aşktan ikmale kaldık. Bak her sabah bağıran yeni sabaha, artık iklimler değişmiş, kuşlar da gitmiş. Tenimde eski ateş, gözlerimde fer bitmiş. Heybetli dağlar arasında göğümde yıldız gitmiş. Sen hala, sen hala anılarımın en beyaz yanısın. Sen buğulu bir camın ardında izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanakla gelen sabahlarda çok eski bir şarkının, ama çok eski bir şarkının yarısısın, adısın, adısın.
Şiirlerle Türküler.
Daha adamlar şehirlere otomobillerle gece anılarla birlikte gelir. Silüetin giderek uzaklaşır, düşlerde kilitlenir, efkarım bir yaralı ayrılıktan beslenir. Artık ne teneffüs zilleri çalar, ne otobüs duraklarında sabırsız bekleyişler var. Kimse bilmez. Kimse bilmez yıllar yılı hep aynı beyazla gezmek nedendi. Olsun. 20 yıl seni özleyerek yaşlanmak da güzeldi. Çünkü sen buğulu bir camın ardından izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanakla gelen sabahlarda çok eski, çok eski bir şarkının, türkünün adısın.